Siz neyi çekiyorsunuz?
Ben gazeteciyim.
Hani kartınız?
İşimi yapmaya çalışıyorum.
Hani?
Buyurun, burada pres yazıyor üzerimde de.
Hani? Bu değil, bu değil. Bakanlık onaylı kartınız nerede?
Ya sarı basın kartı taşımak zorunda değilim ben.
Evet, zorundasın. O zaman çekemezsin.
Hayır lütfen. Bak işimi yapmaya çalışıyorum ben.
O zaman çekemezsin.
Niye?
Hayır, böyle bir iş yok.
Ya niye benim işimi engelliyorsunuz?
Kartın olmadan bu işi yapamazsın.
Niye? Bu kart işte.
Devam eder misin?
Bu kart işte.
Hayır, devam edersin. Hayır, olmaz.
Ya bakın üzerimde pres yazıyor.
Onu ben de basarım, hadi.
Lütfen zorluk çıkarmayın lütfen.
Hayır, hayır.
İşimizi yapmaya çalışıyoruz ama biz.
Bana sarı basın kartını
Karşı bir şey yapmıyoruz biz.
Ya biz işimizi
göstereceksin.
İşimizi yapıyoruz. Siz işinizi yapıyorsunuz.
yapıyoruz, gazeteciyiz.
Sarı basın kartı olmadan
Lütfen sakin olun. Sakin olun, sakin olun lütfen.
Tam herkes işini yapıyor ya. İşini yapıyor ya.
Hani bu değil, altındakini göster bak.
Altındaki ne işte, gazeteciyiz aynı.
Yok, bu değil, bu değil.
Ay nasıl ne değil ya?
Hayır, bizi çekmeniz için şey var, bakanlık onaylı var. Bakanlık onaylı kartınızı göster.
Ya bırakır mısınız?
Var mı bakanlık onaylı kartı?
İyi de biz bu işi yapıyoruz. Başvurumuz var. Arayın kurumu.
Bakanlık onaylı kartınız hani. O zaman çekemezsiniz.